Pamuk Prenses'in Rüya Oyuncakları. Bir varmış, bir yokmuş evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ormanın derinliklerinde beyaz kardan daha beyaz teniyle ve parlak siyah saçlarıyla güzeller güzeli bir Pamuk Prenses yaşarmış. Bir gün Pamuk Prenses öğle vakti kestirmek için yatağına uzanmış ve tatlı bir uykuya dalmış. Uyurken öyle güzel bir rüya görmüş ki... Rüyasında kendisini rengarenk çiçeklerin arasında bulmuş. Buradaki tüm çiçeklerin içlerinden minik, göz kamaştırıcı oyuncaklar çıkıyormuş. Pamuk Prenses heyecanla etrafa bakarken birdenbire sevimli bir oyuncak ayıcık belirivermiş. Ayıcık, Pamuk Prenses'e "Merhaba, benim adım Pompon. Burası Oyuncaklar Diyarı" demiş. Pamuk Prenses, Pompon'un yumuşacık kollarında nasıl da rahat hissetmiş. Ayıcık ona etrafı göstermek istemiş hemen. Birlikte Oyuncaklar Diyarı'ndaki oyuncakların arasında gezmeye başlamışlar. Her oyuncak kendi çevresine rengini ve mutluluğunu yayarak diğer oyuncaklar ve çocuklar için eğlence yaratıyormuş. İlk olarak parlak yeşil tüylerle kaplı bir oyuncak tavşana rastlamışlar. Tavşanın adı Zıp Zıp'mış. Zıp Zıp, Pamuk Prenses'i görünce neşeyle zıplamış ve "Pamuk Prenses, hoş geldin, bak burada zıplamak serbest" demiş. Pamuk Prenses ve Pompon Zıp Zıp'la birlikte neşe içinde zıplayarak tatlı bir kahkahaya boğulmuşlar. Biraz ilerledikten sonra onlara güzel bir melodi çalan bir kutu müzik kutusu eşlik etmeye başlamış. Müzik kutusu şefkatle "Ben kulağa hoş, herkesin kalbini şenlendiririm" demiş. Pamuk Prenses müziğin cazibesine kapılarak etrafında dönmeye başlamış, oyuncak çiçekler de ona eşlik etmek için salına salına dans edince rüya daha da hoş bir hal almış. Pamuk Prenses ve Pompon yolculuklarına devam ederken pespembe bir bulut şeklindeki yumuşacık bir yastıkla karşılaşmışlar. Yastığın adı Pofuduk'muş. Pofuduk, "Seninle bulutların üzerinde uçabiliriz" demiş. Pamuk Prenses, Pofuduk'un yumuşacık kollarında sanki bulutların arasında geziniyormuş gibi hissetmiş, üstelik görkemli bir gökkuşağı bile varmış orada. Gökkuşağının her bir renginden sarkan incecik ipler, bu iplerin ucundaki minik oyuncakları Pamuk Prenses'e getirmiş. Gökkuşağının tam altındaki pofuduk bir bulutun üzerinde tatlış bir oyuncak fil oturuyormuş. Filin adı Filo'muş ve içinde çengel süslemeleri olan rengarenk kulakları varmış. "Kulaklarım sayesinde çok uzaklardan sesleri getirebilirim" diyerek bir kuşun cıvıltısını dinletmiş. Daha sonra